Ne yapıyorsun?
Yok, yok olmaz. Olmaz şimdi ben çok güzel bir kadın olursam eğer toplu taşımasından iş yerine sürekli taciz edileceğim. Bir yerde bileğimin hakkıyla bir yere gelsem sürekli benim arkamdan dedikodu yapacaklar. Güzelliğiyle geldi o terfileri aldı diye. Sonra bir gün magandanın biri beni görüp kafayı takacak bana. Ben gideceğim onu şikayet edeceğim ama kimse benimle ilgilenmeyecek. Saçma sapan sorular soracaklar o saatte orada ne işin vardı, üzerine ne giymiştin, sen niye tek başınaydın, niye böyle giyindin diye. Yok, yok ben güzel bir kadın olmak istemiyorum.
Bu ne ya?
Ulan bu ne ya? Şeytanı ağlattık be.